U S B kablo kullanmadan dosya aktarımı gerçekleştirmek için yapmamız gereken ilk iş Apple Store'dan Phone Drive uygulamasını indirmek. Bu uygulamayı indirmek için Apple Store'a girdikten sonra Phone Drive yazarak uygulamamızı listeliyoruz. Bu uygulamanın ücretsiz ve ücretli olmak üzere iki farklı versiyonu var. Ücretsiz versiyon ve ücretli versiyon arasındaki tek fark reklam. Ben daha önceden ücretli versiyonunu edindiğim için şimdi de ücretli versiyonunu indiriyorum. Dilerseniz siz iki versiyonu da kendinize en uygun olacak şekilde indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamamızı çalıştırıyoruz. İzin veriyoruz. Tanıtım aşamasını hızlı bir şekilde geçerek Close butonuna tıklıyoruz. Yerel dosyasına girerek artı butonuna tıklıyoruz ve paylaşmak istediğimiz dosya formatına göre bir seçim yapıyoruz. Örneğin ben galerimde bulunan bir fotoğrafı paylaşmak istediğim zaman kütüphane seçeneğine tıklayarak bu fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Sağ alt köşede bulunan ikona tıkladığım zaman fotoğraf içe aktarılıyor. Ardından aşağı tarafta bulunan ok işaretine bastıktan sonra Desktop Transfer tuşuna tıklayarak dosyayı paylaşıma internet üzerinden açıyorum. Bilgisayarımın internet tarayıcısı üzerine verilen I P adresini yazdıktan sonra dosyaya erişim sağlayabiliyorum. Tik işareti koyduktan sonra Download seçeneğine tıklayarak bu dosyayı bilgisayarıma indiriyorum. Eğer bilgisayarımızdan cihazımıza bir dosya atmak istiyorsak aynı işlemleri bu sefer tam tersi şekilde uyguluyoruz. Tarayıcımızı tekrardan açıp örneğin masa üstünde bulunan resmimizi cihazımıza atmak istediğimizde sağ tarafta bulunan kare alana sürükleyip bırakıyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra telefonumuzdan kontrol ettiğimizde resmimizin telefonumuza geldiğini gözlemlemiş oluyoruz. Fotoğrafı galerimize kaydediyoruz. Yapmanız gereken